Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Kebap mı yapsak burada ya?
Şu anda Daniel abimizin evine geldik. Maşallah güzel. Dışarıda oturacak çimler. Ondan sonra oturacak yerlerimiz var.
Çam ağaçları var.
Maşallah. Bu tarafı da böyle kapalı bir alan. Oo, bak bak. Bahçesi de yeşil. Evet, bahçede küçük bir köprü var. Maşallah burada da patlıcan, domates ekmişler.
Yok mu var? Bu işlem mi?
Bu bir iş yani bana 3 yıl oldu mu?
Daniel abi kette baymış ya, haberimiz yok.
Oo.
Sayram zenginlerden var ya.
Bayramın meşhurlar ya.
Kette bay maşallah. Bak bak çam ağaçları var. Maşallah çam ağaçları dikmiş. Bunlar Türkiye'de köp.
Shuncha bo'lsa mehmon chaqirib qo'rqatin.
Maşallah maşallah. Daniel abimiz kette bay. Bismillah.
Allah vermiş.
Gittik.
Tavuk abi. Tavuk nima deydi?
Dağ mı?
Tavuk nima deydi?
Dağa gidiyoruz dağa.
Dağ gidiyor.
Geçen gün mağaraya götürdün. <laughs> Bugün dağa mı götüreceksin?
Bugün dağı.
<laughs>
Ne yapacağız orada dağda?
Yarın dağa mağara geçelim. <laughs>
Dağda ne yapacağız?
Çırakçıları ziyaret edeceğiz. Elektrikçileri.
Elektrik var mı orada elektrik?
Elektrikler var.
Şu var ya bak.
Atlar var.
Kırmızı var.
At var ha.
Var. Kızlar var.
At sütü, kımız,
Su var.
Kımız.
Asel var.
Bal var.
ha, asel, ha, bal.
Bal var.
Bal var. Kazı.
Azı o.
Kazı köp.
Balık var, balık.
Көп. Бірақ pişmegen.
Oo, balık var.
Balık var.
Maşallah her şey var.
İnşallah bakacağız.
İnşallah. Göl var, göl, dağda göl var.
Göl var ha.
Aslında mana aeroplan yanından yol açılganı bu çıkıp kelsek bo'ladi tepaga.
Esselamu Aleyküm.
Aleyküm.
Ben Namangan'a gidiyorum.
Navangana.
Maşina var mı?
<laughs> Otur.
Gidemiz mi? Bismillah.
Sen ne istiyorsun? Ayıklar var. Bir.
Oo, bear var ha.
Evet. Maşallah. Kazakistan'ın akarsularına geldik. Dağların içindeyiz. Çok güzel bir yer, temiz hava.
Yok, mağara, mağara.
Mağara?
He, mağara. Oo.
Çırakçı orada mı?
<laughs> Çırakçı. Yok çırakçı.
Gördün mü mağarayı?
Evet, eski Sovyetlerden kalma bir motor bulduk. Klasik. Klasik motor. Vay be.
Ой, түсірмеңіз, түсірмеңіз.
Жоқ, қонақ қой неден? Алайық деп жатыр.
Nerede kımız bu mu?
А?
Burada, burada, burada.
Bu ne? Ha.
Қазір біреуін қойыңызшы, ішіп көрсінші.
Жаңа құйған, ішті ғой.
Evet, at sütü. Bu çok ya. Bana az bir şey lazım.
Алайық.
Бие, бие дейді, at демейді.
Ne o?
Бие, ұрғашысы бие.
Bir.
Құймай ал, құймай ал.
At kız.
Құймай қояйын ба?
Ha, az az az.
Бір кеседен құямыз ғой біз.
Sen içtin mi?
Ha, болды, болды, екеуі.
Uf. Bunun hepsini içersen mi?
Бисмилля.
İçiyoruz.
Allahu Ekber.
Az mı bu subhanallah.
Болды, бір.
Yok yok, yeter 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 yeter.
Değil mi?
Yakşı yakşı. Evet, at sütü. İç. Bakalım.
Ne oldu, içtin mi?
Bismillah. Al.
Yusuf içtin mi sen?
Hepsini bitirdim.
İçti mi? Yusuf.
İçmedim.
İç hadi iç.
Niye içmiyorsun?
İçeceğiz sonra.
Yudumladı mı?
Evet. Kımız at sütü lokantasına geldik. Böyle kasaları dolduruyorlar. Maşallah sütlü.
Göreyim dolu mu?
İnşallah bak. Biraz içeceğiz, bir tadına bakacağız.
Hadi. Sarhoş olmaya başladın sen ya.
Oo. Acayip ekşi. Yani bu kasayı nasıl içiyorlar bilmiyorum. Sen içtin mi hepsini? Bak. Kamera göster.
Oo.
Hepsini bitirmiş. Acayip ekşi bir süt. Nereye geldik? Su kuyusuna gelmişiz. Burada
Diyor. Ne oldu?
içme suyu
Aha.
yapıyorlar. Evet, su dolum tesisi.
10 metre. 10 metre çıkmaydı.
Yavaş.
Bu suları kime satıyorsunuz?
Halk.
Market.
Market.
Ha, sular buradan geliyor. Bu depo ha?
Depo.
Hmm. Evet. Oo, Cengiz Han'ın yayı bile varmış ya. Evet, bunlar ok. Okları görüyorsunuz.
Sportif.
Sportif amaçlı. Evet. Maşallah. Sen bunu yapıyor musun? Yani okçuluk yapıyor musun?
Yok. Yok.
At pırasa mı diyor?
Ha.
Yoksa şey mi yani öyle hobi mi yani, yoksa yapıyor mu devamlı?
Profesyonel.
Yok. <laughs>
Profesyonel.
Profesyonel.
Çok o gider, uçar. Oo, yağmur geliyor.
Of of of.
Oo, iyi gidiyormuş ya.
Gitti. Maşallah.
Sayram'ın Robin Hood'u.
<laughs> İzmir'den gelmiş.
<laughs> İzmir'in Robin Hood'u geldi.
<laughs>
Sen meştin tarttın var ya.
He, manda tartın.
Kolunu işledin değil mi?
Manda ushlaysiz. Ikkita barmoq.
Qanday? Mandaqmi?
Ha?
Ha.
Ikkita barmoq qistirib. Mana shu.
Ha, bunu tartsam mahkeme et diyor.
Keladi, keladi. Yo'q, bu yoqni tortaver, bunga qaramang, bo'ldi. O'zi ilinadi o'zi bo'ldi shu.
Ha. Ha, inmedi ekan.
Şu elini indir.
Ha, barmog'ingizni olib.
O parmak
Bu
Borish kerakmi?
orada duracak.
mashina turadi. Sal qiyoqsangiz ham bo'ladi.
Evet, Robin Hood.
Qo'yaveraymi?
Ha.
Hadi Robin Hood.
Hadi ko'taring.
Oy oy oy.
Oo, çok iyi ya.
Niye?
Bu adama bak.
Çok iyi attım ya.
Az kalsın vuruyordu. Fatih Sultan Mehmet torunu. Biz İstanbul'u öyle kolay fethetmedik.
Hadi bakalım.
Okçularla fethettik. Gel bak.
Like this.
Yok. Ha bu. Ha, bunlar o'tkazib yuboradi, yo'q.
Evet, nişanı vuruyor Yusuf.
Ay maşallah.
Oo, yakın. Çok yakın. Türk camisine geldik. Ne zaman yapılmış acaba?
15 sene olmuştur ya.
İmamın evi de var ha. Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Өз өзім таныстырайын ба?
He, sağ ol.
Ha.
Мен өзім Жарылқапов Айбек болады есімім. Осы жерде биыл 2020 жылдың мамыр айынан бастап осы жерде қызметке азаншы болып қызметке тағайындалдым.
Tam anlamadım.
2020'den itibaren burada müezzin olarak çalışıyor.
Ha, 2020'de mi? Ha, ha. Türkiye vardınız mı?
Жоқ.
Hiç. Ne zaman geleceksin inşallah?
Иншалла, Алла нәсіп етсе,
Nasip olursa gelecek.
баруға ниетіміз бар.
İnşallah, inşallah. Nasıl burada İslam Kazakistan'da? İslam nasıl?
Den қалай деп жатыр İslam'dan
Burada Kazakistan'da İslam
Қазір Құдайға шүкір, қарқынды дамып келе жатыр ғой.
artıyor mu?
gelişiyor diyor.
Zaksı. Ne?
Жақсы.
Zaksı.
C.
J. Jaksı. Okey. Neydi isminiz?
Aybek.
Айбек.
Aybek Bey'imiz. Maşallah. Burada hizmet ediyor.
Ассалаумағалейкум.
Allah razı olsun.
Амин,
İnşallah bir gün Kazakistan değil mi? Her yer İslam olur. Camiler inşallah dolup taşıyacak. Gençlerle, balalarla, çocuklarla.
İnşallah.
İnşallah bu abilerimiz, bu hocalarımızın sayesinde.
Амин, иншалла.
70 yıl komünizm vardı değil mi? 70 yıl.
Иә.
O zaman cami yok, medrese yok, Allah yok yani burada. <laughs> Çok zor zamanlar.
Қиын заман болған, иә.
Kıyımlar, çok zor zamanlar.
Қазір Құдайға шүкір, еліміз еңсесін енді танып, жастар кішкене жаман әдеттерден сақтанып, баяғыдай ешкім ішпейді қазір, темекі тартпайды.
İnşallah.
Көбісі осы дінге бет бұрып, Құдайға шүкір, медреселеріміз, жаңағыдай қари мектептеріміз осы жастарға толы.
Tercüme?
Eskisi gibi içki içme, gençlikte içkiye alışkanlık yok diyor. Bir de Kur'an öğreniyor diyor. Hafızlık kurslarına gidiyor diyor gençlerde.
Ha, elhamdülillah. Yani gençler İslam'a dönüyorlar.
Ha. Gençlerde gelişme var, evet.
Maşallah maşallah elhamdülillah. İnşallah iyi olacak. Yavaş yavaş sabırla inşallah. Allah'ımız büyük. Rahmet. Allah'a emanet olun.
Жақсы, ассалаумағалейкум.
Oldu, görüşürüz. Sağ ol. Aleykümselam. Evet, çok güzel bir camiye geldik. İsmi neydi bu caminin? İsim var mı?
Мешіттің ба?
Mescid.
Нур.
Nur Mescid ha.
Масджиди Нур.
Mescid Nur. Mescid-i Nur'a geldik. Çok güzel yeşil çimleri var. Ağaçlar yapmış. 2006 yılında yapılmış. Yani 15 yıl önce Türkiye Diyanet Vakfı tarafından. Allah razı olsun. Elhamdülillah Diyanet çalışıyor. Türk Cumhuriyeti çalışıyor. Bütün dünyayı camiler yapıyorlar. İmam, müezzin gönderiyorlar. Yani çok büyük bir hizmet. Çok da ihtiyaç var zaten. Allah devletimizi, milletimizi, vatanımızı zeval vermesin. Evet, şu anda bir balık çiftliğine geldik. Balıkları başka yerden getiriyorlar. Buraya döküyorlar hepsine. Kuşlar orada. Girmişler sıcacık odaya.
Burada ısın ha, bizim evde soğuk olacak.
Maşallah. Sobayı da yakmıyorsun ya. Evet, balıklarımız geldi. Sazan balığıymış. Yağda kızartılmış. Maşallah.
Taze.
Nasıl Ferhat tadı? Düşünüyorsun daha. <laughs> Sıcacık. Domates, soğan salatalarımız, kök çaylarımız. Evet, maşallah.